Şimdi göster bu tarafı. Çekilin oradan. Sal kılıcı gelsin. Haydi kılıç. Bir de para tek sal. Bir de para tek sal. Kılıcı bir alsana Kürşat, sana zahmet. Pala tek sal abi. Çek çek. Çek geriye. Gel biraz daha geriye çek Kürşat abi. Haydi Palak. Haydi Palak. Bir çılgın çekelim. Sen kal orada. Salma onu, salma.